Herkese merhaba arkadaşlar. Kök Botanik Peyzaj'dan Deniz ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Teraryum toprağı yapımı. İlk videomdan sonra biraz ara vermek zorunda kaldım video işine. Neden derseniz hızlı bir şekilde açıklayayım. Bir sürü video çektim ilk videom için. Videoları çektim çektim fakat sonra SD kart bozuldu kameranın. Çektiğim videolara ulaşamadım. Bir. İkincisi videoyu çekip yayınladıktan sonra bir baktım ki hiç ses güzel gelmiyor. Çok boğuk bir ses geliyor falan. Bu konularda bizim jenerasyon açıkçası sanırım biraz geride kalmış ya da ben geride kalmışım. Dolayısıyla bir mikrofon almaya karar verdim. Görüyorsunuz yeni mikrofonum. Falan derken biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Aynı zamanda 16 aylık da bir bebeğim var. Yani ondan bulduğum vakitlerde video paylaşmaya çalışıyorum. Annem babam sağ olsun yardımcı oluyorlar ama işte hani çok hareketli falan bir çocuk. Dolayısıyla hani çok vaktim olmuyor. Ama gene de çok sevdiğim için vakit yaratmaya çalışıyorum. Çok konuştum, hızlı bir şekilde videoya geçelim isterseniz. Teraryum toprağı yaparken teraryum toprağı öncelikle çok önemli, onu söyleyeyim size. Teraryum toprağı teraryumdaki en önemli konulardan bir tanesi. Neden? Çünkü teraryum toprağını koyduğumuz zaman yani bu dışarıdaki toprak gibi işte çapalayayım falan olmuyor. Yani teraryumda havalı bir toprağa ihtiyacımız var. Havalı, ondan sonra geçirgen bir toprağa ihtiyacımız var. Çünkü orada sonuçta bu bir kapalı bir sistem ve oluşturduğumuz sistemde havalandırma, toprağın havalanması çok önemli. Üzerine bazı süsleme malzemeleri koyuyoruz. Toprak sıkışıyor. Dolayısıyla toprağın sıkışmaması gerekiyor. Yani bu tip konular çok önemli. İşte ben çapamı aldım, iki çapalayayım falanla olacak bir iş <laughs> olmadığı için. Dolayısıyla hani öncelikle teraryum toprağını yaparken dikkatli ve hani detaycı olmamız gerekiyor açıkçası. Malzemeleri ben böyle buraya dizdim. Hemen malzemelerimi tanıtayım size. Sağ baştan sayıyorum şu anda. Cürüf, volkanik tüf diye de geçiyor bu. Bu malzeme gözenekli bir malzeme. Havalanmayı sağlıyor. Aynı zamanda mineral, bu gözeneklerinde mineralleri tutabiliyor. Dolayısıyla işte toprağa mineral alışverişinde çok faydalı bir malzeme. Bir sonraki perlit diye bir malzeme. Bu kimyasal bir malzeme. Camsı kayaç diye geçiyor kendisi. Kimyasal bir malzeme derken yani nasıl diyeyim, ısıtılarak patlatılıyor bu kayaçlar. Sanki mısır patlağı gibi, yani kendi boyutunu işte 20 kat falan hacminin üzerine çıkabiliyor. Dolayısıyla çok gözenekliliği arttıran, gözeneklilik artıyor ve havalanmayı sağlayan bir malzeme. Yani gözeneklilik %90. Hatırladığım kadarıyla da Su tutma kapasitesi de havalanma kapasitesi de %60 diye hatırlıyorum. Tam emin değilim açıkçası. Neyse, demek istediğim bu malzeme suyla tepkimeye girmiyor. Hiçbir malzemeyle tepkimeye girmediği için ve steril olduğu için, aynı zamanda gözenekliliği çok yüksek olduğu için çok kullanılan bir malzeme açıkçası. Kum, şantiye kumu. Bu da neymiş acaba? Gene bir bitki tabii ki. Şantiye kumu. Normal ince kum kullanabilirsiniz. Mıcır kullanabilirsiniz. Ben normalde hem kum hem mıcır kullanılıyor. Ben şantiye geçmişinden gelmiş olduğum için herhalde o geleneği bırakamıyorum diyeceğim. Yani ben şantiye kumu kullanmayı seviyorum. Bu böyle karışık bir malzeme. Hem ince kum var içinde. Şöyle gösterebilirim. Hop. Hem içinde ince kum var. Hem de işte büyük malzemeler var. Yaklaşık olarak ne diyoruz? 1-3 milim gibi öyle karışık malzemeler var. Arkasından baktığımız zaman bu elimdeki malzeme gördüğünüz, bu da kokopit diye geçiyor. Yani Hindistan cevizi rendesi, kabuğu rendesi. Bu da çok gözenekliliği arttıran bir malzeme. Süzek deriz biz. Aynı zamanda süzekliği de arttırıyor. Yani suyun süzülmesini, hemen aşağı geçmesini sağlıyor. Su tutmuyor. Toprağa havalanmasını sağlıyor. Ardındaki malzemem, evet. Bu açıkçası orkide için kullanılan bir malzeme. İşte ağaç kabuğu, çam kabuğu diye geçiyor. Yani dışarıdan satın alabilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Ben de şöyle bir paket var. İşte orkide toprağı diye geçiyor aslına bakarsanız. Fakat ben çok basit bir şekilde şöyle gittiğim zaman dışarıda işte ormanlık alanlarda çam kabuğu topluyorum. İşte bunları kırıp kırıp bu hale getiriyorum. Ufak bir kazmayla gayet rahat oluyor. Bu da peat moss diye geçiyor. İşte şeritler halinde gelen bir yosun. Ben pek kullanmıyorum. Bu da su tutma kapasitesini arttırıyor toprağın. Aynı zamanda toprağın sıkışmasını da engelliyor. Çok az kullanıyorum diyelim. Toprağımız. Toprak genellikle yani fidanlıktan alıyorum ben. Bu normal bir toprak, saksı toprağı diye geçiyor. Tek başına kullanımda çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. İşte fidanlıktan alırken ne diyor? İşte mil karıştırdım. Ondan sonra gübre var bilmem ne ama eve geliyorsunuz toprak kurudu mu hali belli yani. Çuvalına 15 lira verdim ama karışımı ben kendim yaptığım için dolayısıyla hani böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Aynı zamanda ben ne zaman toprak yaparsam yapayım kömür kullanıyorum. Kömür neden? Bildiğiniz normal <laughs> kömür kullanıyorum. Aslında aktif karbon diyor de geçiyor. Fakat aktif karbon ben baktığımda biraz pahalı gelmişti. Teraryum yaparken en dibe bazen serpiştiriyorum ama kömürü bütün topraklarıma kullanıyorum. Neden? Çürüklüğü engelliyor. Herhangi bir anaerop yani havasız, oksijensiz bir ortam oluşmasını engelliyor. Dolayısıyla kömür kullanımını çok aktif yapıyorum. Bunu da nerede görmüştüm? Biz Tayland'a gittiğimizde orkideleri, bitkileri kömürün üzerine birleştiriyorlar. Anlayamamıştım. Nasıl ya? <laughs> Neden yani? Ve tuvalet ve banyolarda bile, mesela tuvalette alt tarafta işte lavabonun altında, banyoda falan böyle bir şeyin içinde biz lavanta koyarız ya, böyle bir şeffaf çantaların içine. Onlar resmen kömür koymuşlardı. Yani hani ortamı o kadar değiştirebilen, işte karbon tutulumunu sağlayabilen bir malzeme. Dolayısıyla malzemelerim bunlar. Başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Hayır. Şimdi herhangi bir kap alıyoruz kendimize. Benim acaba kabım nerede diye bakıyorum. Şu anda kabımı görememekteyim. Şöyle bir kap aldım o zaman kendime. Malzemelerimin olduğu kap, evet. Bu herhangi bir kap olabilir. Bu sadece kendi ölçünüzü yapabilmeniz için. Yani herhangi bir ölçü tutturuyorsunuz. O ölçü üzerinden bütün karışımı yapıyorsunuz zaten. Dolayısıyla kabın büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Sadece ölçüler önemli. Şimdi 3 kap toprak koyacağım. Şöyle ölçüleri de hızlıca söyleyeyim mi acaba? Aynen. 3 kap toprak koyacağım. 1 kap orkide pörçüğü. Yok, orkide ne diyeyim? Toprağı. Ağaç kabuğu daha doğrusu. İşte bir kap koko koyacağım. Bir kap kum koyacağım. 2 kap perlit koyacağım. Perlit çok önemli ve yarım kap da cürüf koyacağım. Biraz da araya ben bunları kırıyorum genellikle. İşte kırıp ufaltıp taşla. Ondan sonra karıştırıyorum. Yarım kap bile değil yani şu kadarcık bile fazla aslında. O zaman karışımımızı yapmaya başlayabiliriz. Evet, 1. Bu yetmeyecek mi acaba aldığım? Evdeki bütün malzemeleri işlevi dışında kullandığım için kocam birazcık konudan muzdarip. Söylenip duruyordu. Yo hayır, her şeyi işleviyle kullanıyorum diyordum ama sanırım artık gerçekleri kabul etmemin zamanı geldi. Evet, taş çıktı. Taşları kenara ayıralım. Evet. 2. Evet, burası yetmeyecek buna. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Olmadı. Aşağıda kovamız var. Evet. Taşları ayıklayalım. İçeride herhangi bir tohum, herhangi bir şey bulursanız mesela bunları da ayıklıyoruz. Bu bir sukulent tabii ki. Her yerimden sukulent çıkıyor. Evet.
Bu karışım buraya fazla gelecek. Cürüfse eğer içinden çıkan taşlar hiç önemli değil. Cürüfler kalabilir. Kovamı gerektirecek sanırım bu. Aynen. Hop. Kovamızı alalım. Evet, mesela örnek, yani hani sonuçta mikrofonu aldım ama konuyu o kadar bilmiyorum ki, yani kablolu bir mikrofon almışım. <laughs> Zamanla öğreneceğim herhalde diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bu kova umarım oradan görülüyordur. Tekrar kontrol edeceğim. Aynen. Evet, ne dedik? 3 kap toprak dedik. 1 kap orkide kabuğu. Çok büyük parçalar olursa eğer bunları kırmayı ihmal etmeyin. Çünkü teraryumumuz küçük olduğu için bitkiler de küçük. Dolayısıyla çok büyük bir şey olmasın içinde. Baka baka atıyorum o yüzden. Çam kabukları. Evet. Bu gördüğünüz kokopit. Bunları da parçalayarak şunu şöyle altına geri alayım. Sürekli döke saça çalışıyorum. Evet, biraz dağınık bir insanım. Kabul etmeliyim. Yani bunu iyice ezerek koyarsanız daha iyi olur. Görüyorsunuz böyle çok geçirgen bir malzeme. İyice ufak parçalarını ayırmaya çalışıyorum. Çünkü büyük parçalı benim bir işime yaramayacaktır yani. Ne kadar çok karışırsa o kadar iyi. Evet, neredeyse tamam. Bütün kırıkları, çıkıkları alıyorum. <laughs> Bu böyle, bunun resmini de göstereyim size. Kalıp halinde geliyor. Kırıyorsunuz. Kırarken bile böyle çoğalarak, açılarak falan böyle büyüyen, hacmini arttıran bir malzeme. Kaça kaçtı?
Kendi hacmini %40 mı arttırıyor? Öyle bir şeyler. Az değil yani. 40 mı 20 mi atmayayım şimdi, hatırlayamıyorum. Evet, bir kap Hindistan cevizi rendesi. Gene büyük parçalar varsa buna da bakalım. Büyük parçaları istemiyoruz. Hepsinin parçalanmasını istiyorum. En ince detayına kadar. Evet, şurada büyük bir parça gördüm. Yani bu o kadar iyi havalanmasını sağlıyor ki. Evet, bir kedimiz var. Adı Bobol. Burası onun da yaşam alanı. Dolayısıyla kamerayı sarsabilir. Sağ solu tırnaklayabilir. Bilginiz olsun. Evet. Yani bu şeyi yaparken acele etmeyin. Çünkü bunlar küçük detaylar gibi görünüyor ama önemli detaylar gerçekten. Teraryum yaparken toprak gerçekten çok önemli. Arkasından kumu alıyorum. Evet. Evet. Bir kap da kum dedik. Şöyle bir yandan da yavaş yavaş karıştırırsanız hani ne oluyor ne bitiyor ona da bakarız. Biraz nemlendirebilirsiniz. Ben en son yapacağım. Neden nemlendiriyorum? Toprak gerçekten karışmış mı? Hem bunu anlıyorum. Hem de dikim yaparken bayağı toz oldu. Toz olmasını da engelliyor. Hem de dikim yaparken tabii ki bitkinin kaymasını engelliyor. Sulama için de bu nemlendiriciyi kullanıyorum açıkçası. Evet, basıncı ayarladıktan sonra şöyle birazcık sularsak eğer, çok değil çamur olmasın. En azından toz olmasını engelleyebiliriz herhalde diye düşünüyorum. Yani büyük parçalar gelirse tekrar ayıklayın onları. Şöyle alttan yukarı doğru. Evet, 2 kap perlit dedik. Perlit gördüğünüz gibi yumuşacık bir malzeme. Biraz fazla tozu var yalnız. 1, 2. 2 kap koyacağız. Vay, yere döktüm.
Evet, bu da ikinci kabımız. Yarım kapta cürüf koyacağız ama cürüfü neden şu anda şey yapıyorum? Küçük cürüfler lazım bana. Elimde büyük bir cürüf var açıkçası ama bana küçükler lazım. Dolayısıyla az bir cürüfle konuyu halledeceğim diye düşünüyorum. Küçük derken yani kaç? İşte bu kaç oluyor? 3-6 mı? Bakalım bakalım. Çok da cürüfüm küçüklerden çok yok açıkçası. Ya bu malzemeyi kırmak da aslında bir dert olduğu için kırmaya çalışmadım bile. Yani aslında direkt bir küçük boylusunu almam lazım açıkçası. Vaktim olmadı. Öyle küçüklerini toplayıp toplayıp atacağım şimdi. Ne kadar gelirse, aslında yarım kap dedim ama şu an ne gelirse. Çünkü zaten toprağımın içinde biraz cürüf vardı. Bakıyoruz bakıyoruz. Küçükleri toparladım artık olduğu kadar. Çünkü gerçekten küçüklerden çok da yok. Bu pirincin içinden taş ayıklamaya benziyor. Zaten var olan kısa <laughs> zamanımı da bununla harcamak istemedim şu anda açıkçası. Sizinle paylaşabildiğim zaman çok az. Dolayısıyla onu da iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Evet, yarım kabın yarısı kadar çıktı bende. Yarım kabın yarısı kadar bir cürüfümüz var. Onu da koydum. Yani pek bir işe yaramadı açıkçası. Şu andaki elimdeki cürüf, bunu sadece size tanıtmak için koydum buraya. Elimdeki cürüf teraryuma uygun bir cürüf değil. Ve arkasından kömür. Kömürü kırmayı unutmuyorum. Taşım vardı benim burada bir tane. Yani küçük parçalar haline getiriyorsunuz. Aynen, taşım nerede acaba? Şunu da kırabilir miydim? Kırılmadı. Yeterli. Buna da çok gerek yok. Evet, şimdi biraz daha ıslatalım. Arkasından uçuşmasın diye ıslatıyorum. Şimdi bayağı bir uçuşacak çünkü. Biraz ıslatmaya devam edelim.
Evet, şimdi derinden girelim konuya. Görüyorsunuz, bu dışarıda satın aldığımız kaktüs sukulent toprağına benziyor aslında. İçindeki beyaz beyaz perliti, what? Kabuğu, her şeyiyle. Burayı hızlı geçeceğim. Karıştırma işi biraz uzun sürebiliyor. Çünkü iyi karışması gerekiyor gerçekten. Altta bir kısım toprak kalmış mesela. İyi karışmamış şu anda gördüğüm kadarıyla. Evet, biraz daha nemlendiriyorum. Bu nemlendirme işi aslında iki işe yarıyor. Bir, toz kalkmasını engelliyor tabii ki. İkincisi de toprağınızın iyi karışıp karışmadığınızı anlamanızı sağlıyor aslında. Çünkü ıslandı mı her şey böyle bir buradayım diyor yani. Evet, bence şu anda karışım tamam. Üst kameram hala çalışıyorsa siz de görüyorsunuzdur tamam olduğunu. Şimdi ben biraz daha ıslatıp son bir kontrol. Bir de kameramı kontrol edeceğim. Her zaman eldivensiz çalışıyorum. Evet, ellerim pisleniyor. Tırnaklarımın ojesi her zaman bozuluyor. Evet, bu iş tamam. Ama eldivensiz çalışmanın şöyle bir faydası var. Bunu yıllar önce okumuştum. Bir akademik çalışmada okumuştum. Bu bitkiler, bu toprakla uğraşırken, ah kamerayı sağladım. Toprakla uğraşırken içindeki mikroorganizmalar, eğer elinizde bir yara, açık bir şeyler varsa oradan giriyormuş ve onların girdiği mikroorganizmalar sizi, saçma gelecek belki ama rahatlamanızı ve gevşemenizi sağlıyor. Yani aslında toprakla uğraşırken bir meditatif etki almamızın sebebi bu parmağımızdan, elimizden giren mikroorganizmalarmış. Ve gerçekten <laughs> inanmayacaksınız ama bunu gerçekten bir akademik çalışmada okudum. Ondan ötürü mü sadece eldivensiz çalışıyorum? Hayır, ben eldivensiz çalışmayı seviyorum. Eldiven böyle biraz daha yapış yapış oluyor. Zaten korona günlerindeyiz. Her yere eldivenle gelip gidiyordum bir ara. Bu beni çok sıktı. O yüzden eldiven zaten takmıyorum yani. Şimdi kameramıza bir daha bakalım. Evet. Şu anda karışımımız hazır. Bence harika bir toprak oldu. Şöyle bir inceliyorum. Evet. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Artık Evet, artık teraryum yapımı için hazırız. Objelerini seçmeyi unutmayın. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.